Canın ne kadar yanarsa yansın, yol ver gitsin seni üzene. Sevdiğinmiş, akrabanmış düşünme. Seni anlamayana kendini dayatma boşuna. Varlığınla mutlu edemediğini, yokluğunla baş başa bırakmaktan sakınma. Seni düşünmeyeni sen hayatında söz konusu yapma. Yol ver gitsin gitmek isteyene. Dönüp yüzüne bile bakma. Yolunda gitmeyen şeyleri düşünüp kendini kahretme. Hep senden gidecek diye bir şey yok. Yol ver gitsin hayatındaki bencillere. Kendini zeki sanan o zavallıları, her şeye tek taraftan bakanları şöyle bir kenara bırakmaktan sakınma. Yol ver gitsin kendini bulunmaz sananlara, sakın acıma. Seni yarı yolda bırakanı düşünerek, ona hala bir şeyler besleyerek, kendini onun dönüşüyle avutma. Dönse bile sevinme, yol alışkanlık olur. Bir kere başkasına akan o su, gün olur, yine yönünü unutur. Yol ver gitsin gidene, kalmasını dileme. Her gün kendini öldüreceğine, o zalimi bir kere bitir yüreğinde. Yol ver gitsin terk edene, sakın dönüp bakma. Ayrılık acı gelir insana bilirim. Sakın o gözünde çok büyüttüklerinsiz yaşayamazsın sanma. Kimse kimseye muhtaç değildir, aldanma. Doğru davrandığından emin ol, gerisini o kadar da kafana takma. Gecenin karanlığında kaybolsan da gün her sabah yeni umutlara gebe, unutma. Yol ver gitsin seni düşmüş sananlara. Arkandan kuyunu kazanlara acıma, yol ver gitsin.
Yüzleş, en büyük korkularınla yüzleş. Gerçeklerden kaçarak sonu gelir sanma. Kalbini kıranlara o kırık kalp kâr kalır sanma. Sana karşı vicdansız olanları hayatından silmesini bil. Yol ver gitsin en büyük dertlerine. Yüreğine taşıyamayacağı yük yükleme. Yol ver aksın gözyaşlarına ama hayallerini yalana bulama. Hayatını bir zalim uğruna akılsızca harcama. Yol ver gitsin sana bu dünyayı dar eden ne varsa. Yol ver gitsin, düşünme, acıma. Değerini bilmeyene kendini ispatlamaya çalışma boşuna. Onu mutlu etmek için kendini hırpalama. Canın ne kadar yanarsa yansın. Bazı şeyleri zamana bırakmaktan korkma. Anlarsalar kıymetin bilinir, anlamazsalar sen kaybetmiş olmazsın en azından. Yol ver gitsin değer bilmezlere. Yol ver gitsin, gözünün yaşına bakma. Kimsenin seni kırıp incitmesine izin verme. Geç olmadan vazgeçmesini bil hak etmeyenlerden. Ezdirme kendini kanı beş para etmezlere. Yol ver gitsin acılarına, umutsuzca tutunduklarına. Yol ver gitsin başı bozuk duygularına, sonu olmayan sızılarına. Yol ver gitsin. Yalnızlıktan korkma. Gerekirse bir başına kal kendi dünyanda. Mutlu olmayı beceremedim diye yan ama yaktı, perişan etti diye dövünme kimsenin arkasından. Hayat zor, insanlar kötü bu zamanda. Öyle büyük hesaplara düşüp kendini yorma. Düşmanını orada burada sorma. Göğsünün ortasında ara. Can dediklerin düştüğünde sorar sanma. Bir başınasın şu koca dünyada. Sarıldığın her dalı dost eli sanma. Yol ver gitsin umut tüccarlarına, mutluluk cellatlarına yol ver gitsin. Yol ver gitsin gülüşüne, huzuruna göz diken ne varsa. Yol ver gitsin, hayatından çıkar. Yol ver gitsin seni üzen ne varsa.
Şiir, ses ve kayıt Yaman Karaca. YouTube kanalı Yaman Şiir.